Bizler geniş bir insanlık ailesi olarak birlikte yaşıyor, yeryüzü nimetleri ve sofrasını birlikte paylaşıyoruz. Sofradaki yerimiz, dünyadaki konumumuz ve durumumuz icabı kimimiz bazı imkan ve nimetlere daha yakın, bazılarına ise uzak kalabiliyoruz. Hiçbirimiz kendi kendine yetebilecek durumda değiliz. Birbirimizin destek ve yardımlarına ihtiyacımız var. Yüce Yaratıcımız Allah Celle Celaluhu da iyilikte yardımlaşmamızı bizden istiyor, tavsiye ediyor.
Hak mefhumu sadece maddi ve bedeni meseleleri değil, sahip olduklarımız üzerinde başkalarının da sahip olduğu haklar içine alır. Buna toplumumuz bazen göz hakkı, bazen komşu hakkı, bazen de direkt Allah'ı hak mefhumuna dahil edercesine hakkullah demişlerdir.
Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygambere iman eden, sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Ve işte takva sahipleri bunlardır. Bakara suresi ayet yüz yetmiş yedi.
Ebu Umame, Allah Resulü buyurdu, İyilikler yapmak kötü felaketleri önler. Gizli verilen sadaka Rabbin gazabını söndürür. Sıla-i Rahim ömrü uzatır. Ebu Hureyre'den. Allah Resulü buyurdu, kulların sabaha kavuştuğu hiçbir gün yoktur ki iki melek inip biri Allah'ım infak eden kimsenin infak ettiği malın daha iyisini ver. Öbürü Allah'ım infak etmeyip elinde tutanın yani cimrinin malına telef ver demesinler.
Konu ile ilgili özdeyişler. İyiliği yalnız iyiler anlar, kötülüğü herkes. Cenap Şahabettin. İyiliğe gücün yetmezse kötülük yapma. Feridüddin Attar. İyiliğe iyilik her kişinin, iyiliğe kötülük şer kişinin, kötülüğe iyilik er kişinin işidir. Sözün özü.
Allah insanı insanla imtihan eder. Kimine mal verir, imtihan eder, kimini de ona emanet eder. Bazen sabrımızı, bazen de şükrümüzü sınar. Verebiliyor olmak, verebilecek mali imkana ve cömertliğe yüce bir gönül, geniş bir yüreğe sahip olmak başlı başına bir saltanat, bir servettir. İyilik sadece mal ile de yapılmaz. Bir yetimin başını okşamak, bir mahzunun gönlünü almak, bir dosta tebessüm ederek selam verip hal hatır sormak, bir hastayı ziyaret etmek, sadaka ve iyilik sayılmıştır.
Kişinin dürüst çalışıp helal kazanıp evi ve çoluk çocuğuna harcaması sadaka ve infakın en üstünüdür. Bu hususta eksiklerimiz ve ihmallerimiz ise bir toplumsal kul hakkı olarak karşımıza çıkacak, bizi yüce yaratan huzurunda ödemekte çok zorlanacağımız bir hesapla karşı karşıya bırakacaktır.